Hepinize merhaba dostlar. Kristal Stüdyo kanalına hoş geldiniz. Daha öncesinde bir tane anket benzeri bir şey paylaşmıştım. Bu ankette sizin istediğiniz video fikirleri olacaktı. Yeteri kadar zaman geçmesine rağmen sadece bir istekte bir öneride bulundu bir takipçim. O takipçim de kendi karakterlerimden bahsettiğim seriyi devam ettirmemi istemiş. Ben de bu serinin devamı olarak bu sefer bir oyun karakterimin hikayesini anlatmak istedim. Hem onun karakter analizini ve kim olduğundan da bahsedeceğim. Hazırsanız Legends of Criminal adlı oyun konseptimin evrenindeki en ikonik karakterlerden biri olan Rainbow Killer. İlk başta Rainbow Killer'ın kim olduğundan bahsedeceğim. Rainbow Killer, benim Legends of Criminal adlı bir oyun konseptimin Tarihin Suçlusu adlı enderlikli karakterlerimden biri. Bu oyun evrenimde de, yani Legends of Criminal'da amaç kendi seçtiğiniz karakterle büyük ödülleri alıp düşmanlarla kapışmak. Rainbow Killer da tarihin suçlusu enderliğini alabilecek kadar güçlü ve çok tanınan bir karakter. Gerçek adı Kevin Colorsoul. 27 yaşında, 1.90 boy. Ona rağmen 60 kilo. Kişilik olarak sessiz, kurnaz, akıllı, güçlü, soğukkanlı, dik duruşlu, otoriter, ciddi. Bunun dışında her şeye rağmen iyi niyetli olan ve hayatında sevdiği kişiler için canını verebilecek olan bir karakter. Kendisine anti-hero denebilir mi? Bence denebilir. Bunun dışında çok travmatik ve duygusal bir geçmişi var. Ve bunu çoğu kişiden saklıyor. Bu arada karakterin maskesinden dolayı karakteri kız zannetmiş olanlar olabilir. Yani adını da bilmeden önce bu resmi görürken ya bu karakter kız diyecek olanlar olabilir. Ama arkadaşlar Rainbow Killer, yani gerçek adıyla Kevin, erkek. Onunla ilgili söyleyebileceğim birkaç şey daha varsa şunları sıralayabilirim. Kendisinin bir gökkuşağı fabrikası var. Peki bu fabrika ne işe yarıyor? Radyoaktif maddeleri ya da silah yapımında kullanılan maddeleri büyü yoluyla renkli ve daha güçlü bir hale getirip rengarenk silahlar yapıyor. Zaten elindeki silahlar da kendisinin yaptığı silahlar. Onun dışında karakterin daha sonra da yaşadığını öğrendiği bir kız kardeşi olacak. Yani kız kardeşi var. Karakterin kısa özetini yaptığıma göre artık karakterin hikayesine geçebilirim. Kevin Colorsoul 1998 yılında doğdu. Ailesi çok ünlü ressamlardan oluşuyordu. Annesi tuvallerini rengarenk yapan renkli bir sanatçı, babası ise kurallara uyan bir kara kalem sanatçısıydı. Kevin de o zamanlar bir sanatçı sayılırdı. Resimleri çok iyiydi ki hala iyi ama bu zamanlar hobi olarak geliştiriyor. Öncesinden bunu bir iş yapmak istiyordu. Ama artık onun için bu bir hobi. Bir de kendisinden 13 yaş küçük kız kardeşi Penny vardı. Yani Kevin 14 yaşında olduğu zamanlarda Penny doğmuştu. Ailecek mutlu bir yaşamları vardı Kevin ve ailesinin. Kevin'in arkadaş ortamı da gayet iyiydi. Kendisini anlayan sanatsal kişilere sahipti. Aynı zamanda çok masum ve iyi niyetli olan bir çocukluk aşkı vardı. Ama her iyi şeyin bir sonu olduğu gibi Kevin'in mutluluğunun da bir sonu oldu. Bir gün onun evini suç örgütünden bir grup kişi bastı. Bunun sebebi ise öncesinde işbirliği yapmak isteyen, resimlerle para kazanmaya çalışan tehlikeli suçlular Kevin'in anne ve babasının bu teklifi reddetmesi yüzünden onları öldürmeye gelmişlerdi. Kevin kız kardeşini kucaklayıp yatağın altına saklandı. Kapısı ve pencereleri kilitliydi. Ama kucağındaki kız kardeşi Penny'nin ağlaması yüzünden o da yakalandı. Ama öldürülmedi. Suç örgütü onu kendi aleyhine kullanmak istedi. Onun kız kardeşi Penny'yi onun elinden aldılar ve kendisini bir hapis kapsülüne yerleştirdiler. Kapsülde Kevin için verilmiş bir sürü renkli fırça, boya kalemleri ve resim yapması için gereken her şey vardı. Suç örgütü patronunun ve görevlilerinin ondan istediği tek bir şey vardı. Resim çiz, bize para getir. Kevin ilk başta kardeşini kurtarabilmek için isyan etmiş olsa da ne yazık ki kardeşinin öldürüldüğü ile alakalı kandırıldı ve isyan etmesinden dolayı onun yüzüne kendisinin çıkaramayacağı ve örgütün kendi isteğiyle onu kontrol edebileceği bir maske taktılar. Yani şu anki maskesinden bahsediyorum. Böylece Kevin zamanla o suç örgütünün bir kölesi haline geldi. Aradan neredeyse bir yıl geçmişti. Kevin 15 yaşına yeni girmişti. Artık istese de istemese de bir köle gibi davranmaya alışmıştı. Artık maskeyle kontrol edilmese bile hiç konuşmuyordu. Konuşmaya çalıştığında kendi sesini duyamıyordu çünkü maskeyi yöneten suç örgütü onun tüm sesini kısmışlardı. Bir gün örgütlerin başında biri olan bir mafya ailesinin çocuğu oraya gizlice geldi. Arthur adındaki bu çocuk Kevin ile yaşıt, aynı zamanda ailesinden sadece gelecek planları konusunda ilgi görebilmiş değersiz bir çocuktu. Bir gün yine zorla resim çizdirtilen Kevin gördü Arthur. Onunla konuşmaya çalıştı ama Kevin bir şey söylemeye çalıştığında hiç duyulmuyordu. Sonrasında Arthur geç olsa da anladı ki bu maske yüzünden konuşamıyordu.
Ve o maskenin kontrol edildiği kumandayı bulmak için babasından gizlice çalmaya karar verdi ki çaldı da. Çaldıktan sonrasında Kevin'in ses derecesini düzeltti ve onu maskesinden çıkararak özgür bıraktı. Ama Kevin'in özgürlüğünün bir bedeli vardı. Özgürlüğünü Arthur'la beraber yaşamak zorundaydı. O günden beri Arthur ve Kevin en iyi arkadaşlar olmuşlardı. Suç örgütünden gizli bir şekilde. Birbirlerine karşı o kadar yakın ve iyi hissetmeye başlamışlardı ki Kevin artık kendi isteğiyle Arthur'un resmini çizmişti. Ama Kevin'in bu maskesiz ve mutlu halleri de çok uzun sürmedi. Bir gün Arthur ve Kevin beraber suç örgütünün olduğu fabrikada saklambaç oynarlarken yakalandılar. Kevin'e o maskeyi geri taktılar ama sesini kısmadılar. Çünkü zaten Kevin istese de konuşamayacak bir hale gelecekti ruhsal olarak. Arthur bir daha istese de o suç örgütünün olduğu ve Kevin'in hapsedildiği şirkete bir daha gidemedi. Artık Kevin'in içerisindeki öfke yankılanmak üzereydi ve sürekli onu onları yok et, onların sana ne yaptığını görmüyor musun, artık patlamak üzeresin diye içindeki öfke onu kışkırtıyordu. Kevin'in kırılma noktası neredeyse yaklaşmıştı. Bardak taşmak üzereydi. Sadece bir dilimlik bir kısım kalmıştı. Aradan 2 yıl geçti. Kevin 17 yaşına girmişti. Yine köle gibi resim çizmeye devam ediyordu. Ama bu seferki resimleri daha renksizdi. Renkli olan taraf sadece arka plandı. Onun dışında resimleri soluk ve korkutucuydu. Bir gün suç örgütünden gizli kendince bir hazırlık yaptı. Kendine yeni silahlar oluşturdu. Bu elindeki silahlar değil, daha kalitesiz ama yine de çok keskin silahlar. Bu silahlar onun çıkmasına yardım edecekti. Ve içinde biriken öfkeyle o kapsülü kendisi kıracak ve oradaki herkesi öldürerek intikamını alacaktı. Bir gün Kevin hiçbir şey çizmedi ve örgüt bundan çok şüphelendi ve iki asker görevli gönderdiler. Kevin sadece oturmuş planının işlemesini bekliyordu. Oraya suç örgütünden iki kişi bastı ve Kevin ve onlar arasında şöyle bir diyalog ve bir sahne yaşandı. Suçlu bir, "Neden hala resim çizmedin?" diye sordu aşağılayıcı bir şekilde. Sonra suçlu iki, "Evet ucube, artık resimlerine devam et, patronumuz öfkeden delirmek üzere" diye cevap verdi. Kevin ise buna sadece kıkırdadı <laughs> tarzında ve sinsizce gülerek şöyle dedi. "Bana verdiğiniz renk paletlerinin arasından bir renk eksik ve bu beni o kadar kızdırıyor ki resim çizmek istemiyorum" dedi ve oradaki iki tane suçlu çok şaşırdı. Suçlu bir, "Ne yani? Sana elimizden geldiği kadar destek olmaya çalıştık. Hangi renk yok ki? Lavanta moru, menekşe pembesi, Gül kokulu kırmızı dedi merakla. Kevin yine <laughs> tarzında ama daha delici şekilde kıkırdayarak şöyle söyledi. Hayır, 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 hayır. Bunların hepsi zaten var. Anlamıyor musunuz benim ne istediğimi? Suçlu 2 aniden öne atıldı ve Kevin'la dalga geçer gibi "Ne yani? Özgürlük işini mi istiyorsun? Ama özgürlüğü çok düşünme çünkü asla elde edemeyeceksin" dedi dalga geçer şekilde. Kevin bu sefer gülmedi. Elindeki silahları çıkardı ve kapsülünü ortadan ikiye ayırarak şöyle dedi bağırarak. "Benim istediğim renk kan kırmızısı" tarzında güçlü bir şekilde haykırdı. Ve oradaki iki suçluyu kendi ellerindeki bıçaklarla öldürdü. Kevin az da olsa istediği kan kırmızısı rengini elde etmişti. Ama içinden bir ses şöyle diyordu. "Daha çok bu renkten al. Bu renkin verdiği hazmi daha çok istiyorum" diye bağırdı içindeki ses. Kevin o anda suç örgütünün ana merkezine doğru koştu ve gizli hamleleriyle oradaki herkesi öldürdü. Bir kişi kalmıştı. Onu boğazlayarak öldürmek istedi. Oradaki suçlu boğazı tıkanık şekilde şöyle konuşmaya çalıştı. "Sen de kimsin?" diye sordu Kevin'a. Kevin ise hiçbir şey demeden "Benim adım Rainbow Killer" diye söyledi. Sonrasında boğazladığı kişiyi de öldürüp diğer taraflardaki suç örgüt üyelerini öldürmeye devam etti. Ta ki hiç kimse kalmayana ve içindeki kan kırmızısı istiyorum isteğini susturana kadar. Tam da o suç örgütü fabrikasından çıkmak üzereyken Arthur geldi. Ona durmasını söyledi. Ama Rainbow Killer onu dinlemedi. Ve sadece şöyle dedi. "Birbirimizden ayrı olmamız birbirimiz için çok daha iyi Arthur. Hoşça kal eski dostum" diyerek hızlı bir şekilde oradan ayrıldı. Arthur'un kalbi kırılmıştı ve içten içe bir terk edilme ihanetine benzeri bir his yaşamıştı. Rainbow Killer da bu suçluluğun en güçlü meslek olduğu bu dünyada en iyi suçlulardan biri olmak için eğitim almaya karar verdi. Stormbreaker adındaki bir suç öğretmeninin, parantez içinde oyundaki tarihin suçlu enderliğine sahip karakterlerden biri. Stormbreaker'dan sınavlarını geçti, eğitim sınavlarını. Ardından gerçek bir öğrencisi oldu ve ondan yıllar boyunca eğitim aldı. Aradan 6 yıl geçmişti. Kevin 23 yaşındaydı. Eğitimini tamamladığına göre ilk suçlu cinayetlerine veya kaçırma işlemlerine başlayabilirdi. Tüm işlemleri tam istediği gibi planlı ve oran orantısında başarılı bir şekilde geçince kısa sürede ünlendi ve çoğu yerden para kazanmaya başladı. Hem işlediği suçlardan hem de onunla çalışmak isteyen müttefiklerden. Tabii çoğu zaman müttefikleriyle anlaşıp onun tüm paralarını alıp onları <laughs> öldürüyordu Rainbow Killer. Rainbow Killer artık kendi fabrikasını kurmaya karar verdi. Kendisinin ilk yaptığı silahlar gibi gökkuşağı renginde ama gerçek silahlardan daha güçlü olacak şekilde güçlü olan değişik silahlar yapmak istedi. Ama bunları kendi başına yapamazdı. Bunun için bir fabrika kurmalıydı. Ve o fabrikada ilerideki gökkuşağı fabrikası olacaktı. Onun için kendi korkuttuğu kişilerden ya da suç ününü kazandıktan sonraki hayranlarından bir sürü kişi toplayıp fabrikasındaki kişi sayısını 20'den 2000'e çıkardı. Fabrikadaki çalışanlar 7'ye ayrılıyordu. Çünkü 7 tane gökkuşağı rengine bölünmüşlerdi. Bir de artı olarak siyah renkler vardı. Bu siyah renkler Rainbow Killer'ın olmadığı zamanlarda ya da o varken fabrikadaki gelişmeleri, azalmaları veya yeni haberleri belirtmek için olan casuslar ve asistanlardan oluşuyordu. Kevin şu anki günümüzde 2025'te 27 yaşında. Artık kendisinin adı anıldığında insanlar veya suçlular saklanacak delik arıyorlardı. Aynı zamanda Demon Hair karakterimle küçük bir toksik ilişki yaşadı. O da zaten bir 6 ay falan sürüp bitti. Ondan 2-3 ay sonrasında da daha düzgün bir şekilde, yani neredeyse bir yıla yakın ama tam olarak bir yıl olmayan ve bu Legends of Criminal adlı oyun evrenindeki diğer karakterlerden biri olan Morning Lady ile düzgün bir ilişkisi var. Ve kendisi yıllar boyunca kardeşinin öldürüldüğüne inanmış olsa da kendisi de uzun bir süre boyunca bilmiyor. Yani şu anki yazdığım hikayede hala bilmiyor. Ama sonrasında kız kardeşinin yaşadığını ve Arthur'un kendi kullandığı casuslardan biri olduğunu öğrenecek. Daha doğrusu keşfedecek. Peki bu nasıl olacak? Çok fazla spoiler vermeden anlatmam gerekirse Gökkuşağı Ödülü adındaki çok büyük bir para tomarına, yani para şeylerine sahip bir torba var. Bu torba yıllar boyunca Rainbow Killer tarafından ve onun fabrikasındaki çalışanlar tarafından dikkatli bir şekilde korunuyor ve saklanıyor. Ve bunu dikkatli bir şekilde alması için Arthur Little Trouble'ı, yani gerçek adıyla Penny'yi görevlendiriyorlar. Ve bu görevin sonunda da Gökkuşağı fabrikasına ulaşan Little Trouble herkesi iyice patatladıktan sonra teker teker en de sonunda Rainbow Killer'la karşılaşıyor ve Rainbow Killer onu ilk görür görmez kafasına flashback yaşıyor. Ondan sonra anlıyor diyelim. <laughs> Evet dostlar, karakterin hikayesini Analizini ve kim olduğunu anlattığıma göre bu karakter anlatım videomun da sonuna geldik. Daha fazla böyle oyun, animasyon evreni ya da başka bir tür karakterimi anlatmamı isterseniz yorumlarda bana isteğinizi belirtebilirsiniz. Yani şöyle video yap ya da şöyle şöyle bir karakterinin videosunu yap ya da bir hikayelerinden birini anlat bize ya da şöyle şöyle videolar yap gibi. Bana isteklerinizi belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Sizin için olabildiğince hızlı, güzel ve aynı zamanda detaylı içerikler üretmeye çalışacağım. Benim bu emeklerimin karşılığı olarak sadece bu videomu beğenmeniz ya da bir destek yorumu ya da düşüncelerinizi belirttiğiniz bir yorum atmanız, eğer olmadıysanız kanalıma abone olmanız ve yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca söylemek isterim ki bu Rainbow Killer adlı karakterime fanart yapmak isteyen arkadaşlar varsa bana yorumlarda yazabilirler. Nasıl bir fanart yapacakları ile ilgili merak ettiği şeyler varsa da bana YouTube yorumlardan yazabilirler. Ben onlara en erken şekilde ulaşmaya çalışıp isteklerimi dile getireceğim. Böylece fanartlarda büyümüş olunca karakterlerim ünlenecek ve daha çok kişiye ulaşmış olacağım fanart yapan kişinin sayesinde. Fanartını da YouTube gönderilerden atsın. Sosyal medya hesaplarında da paylaşabilir. Ama benim güncel olarak kullandığım sadece YouTube sosyal medya hesabım var. Yani benim de görmemi istiyorsanız YouTube gönderilerinizi de atabilirsiniz. Zaten yorum atan ve ben fanart yapacağım kişi, yani öyle yazan kişilerin kanallarına abone olacağım, bildirim zillerini açacağım ve videolarını beğeneceğim. Böylece o kişiden daha çok haberdar olabileyim. Neyse dostlar, hikaye de bitti, karakter anlatımı da bitti, ben de bittim. Ve şimdi kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.